Evet, yine Kandilli'den istavrit avı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle dörtlü beşli gelmeye başladı. Kimisi kreçe, kimisi ideal boyda.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet. Gümüş çıkıyor. Boy güzel. Kandilliyiz. Onlu gümüş çaparisi. Çok ince bir takım. 0.8'e 0.10. Şöyle göstereceğim. Yani hayalet takım dedikleri. Şu şekilde. Çok minik bir iğne. 0.8 0.10. Diyor, ideal boylarını alıyoruz böyle. Hamsi kadar olmuş hemen hemen yani. Bunlar şöyle bir şekilde alayım. Vereyim. Gümüşler gene aynı şekilde devam ediyor. İdeal boylarını alıyoruz böyle. Hamsi kadar olmuş. Evet, gene Kandilli suları. Yalnız bu sefer iyi ya. Bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İyi, güzel ya. Balık yapıyor.
Gelsinler.